Minecraft evinden hepinize merhaba arkadaşlar. Age of Minecraft'ın yepyeni bir bölümüyle karşınızdayım. Bugün yanımda Emre Zan var. Zaten seri boyunca hep yanımda Emre Zan vardı. Hoş geldin Emrecan.
<laughs> Hoş bulduk abi, merhabalar.
Merhaba abi Emrecan. Nasılsın Emrecan?
Merhaba. İyi abi, sen nasılsın?
Ben deyim, ne var ne yok dostum.
Vallahi böyle Age of'ta karşı takımı yenmek için sabırsızlanıyorum.
Aynen, Berkay'ı bekliyoruz gençler. Berkay'ı beklerken de birazcık şeyler daha yapıyoruz, ekliyoruz, çıkartıyoruz. Ee, Age of çok istediğiniz için e, ben de şey yaptım. Yani yine bugün Age of gelsin dedim. Zaten siz bu videoyu bugün izleyeceksiniz büyük ihtimal ve sabah çekiyoruz. Yani sabah dedim, şu an on bir buçuk oldu mu Emrecan saat?
on bir otuz beş.
Bak tam doğru bilmiş.
<laughs>
<laughs> İşte e, dün çekemedim, yorgundum bayağı bir. Şimdi arkadaşlar bir tuzak yapacağız yine her zaman gibi ama biraz bir troll bir tuzak olacak bu.
Aynen, bir de temelini attık, sadece çukur kazdık.
Çukurunu kazdık.
Ee,
Şey dur şimdi bir saniye Emrecan.
tamam.
Ee, hop.
Abi redstone var mı sende? Heh.
Var var var. Yanımda var.
Redstone diyorum pardon, meşale diyecektim.
Ha var, meşalem var. Şimdi gençler biz burayı temeli şeklini oluşturduk.
Tamam.
Şimdi niye burayı yapıyorsunuz? Kendi yerinize tuzak yapılır mı diyebilirsiniz. Ama şöyle bir şey var. Video dışında e, böyle gelip bakma olayları oluyor arkadaşlar. Hani kim ne yapmış falan filan gibisinden. Haberimiz olmadan geliniyor buralara.
Yani hem kim geldiğine bakmamız için bize gösterecek, e, bir şey, hem de onların canını acıtacak.
E, kesinlikle Emrecan'a katılıyorum ve şey neydi ona? İnşallah Ozan düşmez de.
Ya abi var ya, içime doğdu, yanlışlıkla basar ya.
<laughs>
Çünkü
Basar değil, açar gel.
ha, şey, arkadaşlar şimdi amaç chest'i açar açmaz her yer lav oluyor böyle. Ee, şurayı kapat abi.
Aynen.
Sen ne yapıyorsun ya?
Ee, şey ya.
Hızlı. Aynen, o daha iyi. Hızlı koşmamız için.
Kesinlikle bir daha öyle iki saat uğraşacağız. Ha, sen onu yap ben yapayım. Kay. Koy.
Tamam.
Ve videoya güzel bir like atarsanız bizi mutlu edersiniz arkadaşlar. Şimdi şuraya da şey yapalım. Dur. Ee, şöyle olsun. Dur, slab yok mu?
Slab. Bende bir tane var.
Koy. Şuraya koy.
Al abi sen koy.
Koysana.
Dur koyayım.
O mu merdiven slab dedim ben.
Ha, slab mi?
Yarım basamak. Burada şey...
Yapayım, yapıp geleyim mi?
Oğlum burada niye bizim şeyimiz yok Emrecan?
Ne?
E, crafting'imiz. La chest...
Aa, gel yapayım gel. Ama yok ki.
Ya tamam gerek yok, boş ver.
İşte yok.
Neyse biz tuzağımızı yapalım. Tuzağımızı yapmak için ilk önce dört tane fırlatıcıya ihtiyacımız var. Emrecan sen fırlatıcıları yapmaya başla. Yayları yap.
Tamam, yayları yap.
Ee, redstone'a ihtiyacımız var. Ben de gereksiz şeyleri alayım.
Ha, redstone.
Bir de redstone torch'a iki tane daha ihtiyacım var.
Ee, hatta beş tane olması gerek.
Bir de e, bende lav var arkadaşlar.
Pardon.
Nether'a gidip hemen yapıp geldik yani, aldım.
Yani bunlar bu evet güzel olmuş. Bunlar gidip yapmışlar. Burada bayağı bir demirimiz de var. Süper. Hem burada varmış redstone torch. Şuradaki şeyleri alayım, şuraya koyayım da karışmasınlar şimdilik.
Tamam. Ben de şu atayım.
Ee, bunu da Turgut'un videosuna yapmışlar arkadaşlar. Ee, şöyle şunları şuraya atalım.
Aynen onu.
Bende on dört tane işlenmemiş demir var Emrecan. Fırınlar aşağıdaydı. İyi gidi, kafam hep karıştı. Oo,
Abi kaç taneydi? dört tane yapacaktık sanırım.
dört tane yap.
Tamam.
Ee, ben de o zaman şuradan şey yapayım hemen. Ee, demir alayım. Oo, o, a, Emrecan hiç tahtamız var mı ya odun?
Şuradan dört tane yaptım. Hatta abi on üç tane var.
Sende on üç tane mi var? Versene. Bu arada slab varmış orada chest'te gördüm.
Dur bekle.
Versene.
Chest'te tahta bayağı var abi. İki stack var, al o chest'ten.
Yok. Ha bu chest'te mi var? Ben aşağıdaki chest.
Ha.
Oğlum bunları da taşısanıza.
Taşıyacak vallahi ya bu.
Şimdi dur.
Patlayacak gidecek.
Aynen.
Abi.
Ee,
Hı, ocakmış ya, ben de şey zannettim. Şimdi yayı ortaya koyuyorduk.
altına redstone, kenarlarına şey döşe. Ee, cobblestone. Kırık taş.
Kırık taş yok ya.
Al.
Hı.
Bende de yok. Alıp geleceğiz, bekle. Bekle sen orada dur, ben getiriyorum sana.
Tamam. Tam, tam üstüme atarsın abi.
Tam üstüne atarım Emrecan, merak etme.
<laughs> Tahta değildi değil mi altına, üstüne?
En altı redstone, ortaya yay.
Tamam, yay.
E, kenarlara full redstone döşe. Al attım.
Yok, kırık taş.
Kırık taş işte.
Atman abi üstüne.
Attım. Ee, devam edeceğiz arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi Emrecan sen e, yaptın mı şeylerimizi? Yay, yayları yaptı.
Yayları yaptım abi.
Süper. Şunu da aldık koyalım. Ee, şeyleri yaptın. Yayları yaptın. Dispense e, fırlatıcıları yaptın mı?
Dur. Onları da abi ee, bir dakika.
Yapmadıysan ver yapayım.
Yaptım yaptım.
Kaç tane?
Dur işte üstüne koyuyorum. üç oldu. dört oldu.
Tamam, dört tane zaten bizim ihtiyacımız vardı. Şimdi ben az önce tuzak kancasını yaptım.
Al abi, sana atıyorum ben direkt.
Ondan sonra şuraya bir tane chest yapmamız gerek. Chest yapmamız için odun bulmam gerek.
Ya geldi mi abi sana hepsi?
Odunlar şuradaydı. Almadım, bir dakika. Hop, şimdi aldım.
Hah, kaç tane var? dört tane değil mi?
Tamam, dört tane zaten ihtiyacım var. Bir tane chest'e ihtiyacım var. Bu chest'e tuzak kancası koyacağım arkadaşlar. Nasıl koyuyordum onu hatırlamaya çalışıyorum. Hop. Hah, şöyleymiş, tamam.
Hemen aşağı inelim.
Ee, şöyle koyduk. Tuzak sandığı yaptık. Redstone o o. Neyse daha bir şey o var bende elli dokuz tane.
Başka ne lazım? Yenileyici abi. Ay.
Geçen şeyden yapma.
O iyi.
Gel.
Aynen.
Şuralara merdiven yaptım hemen. Şimdi ee, fırlatıcılarımızı e, bir de yüne ihtiyacımız var arkadaşlar. Onu söylemeyi unuttum.
Aynen. Bakayım ben chest'e.
Ee, sen bak.
Bakayım abi.
Ee,
Ha bu chest'te vardı abi. Tam on dokuz tane yün vardı.
o süper. İnşallah yeter ama. Ee, şimdi onu oraya koyduk. Sonra gençler onları sonra sileceğim şeyleri. Altta kırık taşları. Emrecan sen altına koydum kırık taşları kırsana.
Kırayım abi.
Evet Emrecan yine yüksek zekasını konuşturdu. Oraya ben çıkacaktım Emrecan.
Neyi kırıyorsun anlamadım ki.
Şu alta koyduğum kırık taşları.
Onlar yanlış.
Ha, çıkmak için mi? Ha, anladım.
Ee,
Ben de diyorum niye öyle yapıyorsun abi? Şöyle kırık taşlar şuraya çünkü.
işte, o...
Şöyle.
Aynen. Dostum oralara kırık taş koyalım. Tamam evet ya, kırık taş koy.
Fark etmez ya.
Aynen sen oraları yerleştir Emrecan. Şimdi gençler izleyin yapacağım size.
Tamam.
Ama size biz geçen bölüm dedik ki demeyin onlara bir şey. Gidip direkt yazmışsınız.
Abi inadına ya bak ben Berkay'ın yok Hakan birisinin videosuna baktım. Diyor ki abi şey yapmayacak, sonra yorumda ona sövmüşler abi. Oh be içim rahatladı diyor bir de utanmadan.
Terbiyesizlik ya.
Allah.
Hop şöyle. Neyse boş ver. Şöyle gençler gördüğünüz gibi sistemlerimiz çalışmaya başlıyor.
Yünden halıyla kapatacağız arkadaşlar üstünü.
Aynen. Sonra şuraya şöyle. Hop. Şuraya.
Chest'i koyacaksın abi herhalde.
Yok bir dakika. Chest en sona. Şuraya bir tane yenileyici koyacağım.
Yenileyici açmıyordun değil mi?
Aa, hiç geciktirme vermiyoruz buna.
Tamam.
Aa, şurası böyle olmaz. Buraya bir tane kızıltaş şeyi koyarsam evet sistem duracak.
Heh.
Ee, sonra gençler şuraya üstüne bir tane chest. Şimdi çalışıp çalışmadığını şöyle anlayacağız. Emrecan aç sandığı.
Basıyorum abi.
Evet çalışmadı.
<laughs>
Çünkü niye? Şuraları redstone'ları getirmedim ki.
Aynen şurada redstone yok.
Ha şimdi dene. Şş, hayır hayır hayır.
Şuraya kapa abi, birleştirmedim.
Şu an öyle değil. Torch verecek oraya.
Heh.
Evet şu an çalışıyor gördüğünüz gibi.
Koy abi bir şey içine mesela.
Mesela içine torch koyalım. Bas. Gördüğünüz gibi. Ama biz bunun içine tabii ki de bu kadar insaflı olmayacağız. Torch koymayacağız.
Aynen. Bende lav var.
Ee, Emrecan hepsinin içine geçir. Laf. Sakın bu saatten sonra gençler şey yapmıyorsunuz.
Geçiriyorum abi.
Geçir hepsine. Bu saat bu saatten sonra chest açarsanız sistem üzerine bir adet soğuk su için.
Aynen chest'i açarsanız bitti. Aynen.
Ondan sonra da güle güle.
Ben şu an sağ tık yapacağım diye korkuyorum abi yanlışlıkla. Ben gidiyorum buradan.
Ee, yo, Emrecan gitme.
Heh.
Sana muhtacım.
<laughs> Abi şura çok güzel oldu.
Şey yap. Ee, halı.
Arkası baksana bir oda gibi ya.
Aynen aynen oraya oda yaparız.
Şura.
Halı Emrecan halı.
Halı abi, yünden halı nasıl yapılıyordu?
Ee, üç tane koy diye hatırlıyorum.
Heh tamam. Şey gibi.
Dur.
Şöyle yarım blok yaparmış gibi.
Gençler şimdi bakın buraya böyle koyarsam redstone ee, o zaman dene or iki tane mi?
Abi üç tane değil ya. Ha iki tane, iki tane.
Tamam. Şöyle. Gençler buraya o kadar dikkatli koymalısınız ki sistemi durdurabilirsiniz.
Aynen.
Bakın şimdi bu boş bıraktığımız yerlere halıları döşeyeceğiz ama ya şimdi sadece buralara halı döşersek bariz bir şekilde tuzak yaptığımız anlaşılır. Heh, Emrecan döşüyor şimdi gördüğünüz gibi.
Şunların üstünde kapatacağız sanırım abi değil mi?
Evet evet evet. İşte şimdi Emrecan bana da at, ben de kapatayım.
Allah, altı tane yarısı. Yetmeyecek gibi.
Oo evet yetmeyecek.
Tuzakları kapatalım mı o zaman bir? Şöyle.
Şöyle şöyle şöyle. Bitti mi sende de?
Şuradan. Aha bitti abi.
Aa, o zaman hiç yünümüz yok mudur bakalım.
Yün kasalım mı abi biraz?
Az yün kasmamız gerek. Bizim tek korkumuz şu anda Ozan'ın haberi yok. Ozan okulda.
Aynen.
Geldiği zaman gelip şunu açarsa.
Turgut abi de açabilir abi. Orayla ilgileniyor ya ora. Turgut abi.
Ha.
Aa abi on, on altı tane daha varmış, on yedi.
Chest'te mi?
Aynen bak halı var, bir de on yedi tane yün var.
Tamam süper.
Tamam.
Şey gel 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 gel.
Yapayım birazcık, yapayım mı?
Yap yap yap.
Şöyle tamam. Hop tamam.
Az önceden de kalmış olabilir gençler. Şöyle bir şey var. Yapmadan önce deniyoruz tabii ki de bunu.
Aynen.
Yani deneme yanılma ile yapmıyoruz. Yani deniyoruz videoları izlemek için.
<chuckles> Koydum.
Koy.
Açacağım diye korkuyorum ama.
Yok.
Tamam.
Şimdi gençler gördüğünüz gibi açmayacağım.
Abi açma ama.
Ama şimdi ne yapacağız biliyor musunuz?
Yanlara chest değil mi?
Şimdi bunlar böyle bariz burada durursa, hatta dur.
Abi fırın falan da yapalım hatta.
Aynen aynen getir. Şunu odunla şey, şöyle koyalım bir dakika.
Koy bekle, fırın yapıyorum bir de.
Şunların hepsiyle chest yap.
Şöyle çık abi, fırın koyayım.
Koy koy koy.
Chest'i de buraya koy abi. Şuraya koy.
Ananı satayım, açtım.
Ne yaptın?
Dur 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 dur. Gelmedi, vermedi, bir dakika.
<laughs>
Şurada bir tanesi sistemi kapatmış, dur.
İyi iyi boş ver. Ne güzel.
Dur dur, o sistemi kapatanı bulmam gerek. İyi çalıştığını anlamaya çalıştık, dur.
Aynen.
Ee, bir dakika.
Açılacak mı diye baktın değil mi? Üstünde şey var diye.
Ha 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 ha.
<laughs>
Dur.
Allah ya.
Dur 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 dur.
Açtım. Ama üstünü.
Dur be.
Dur ben biraz buğday yapayım. Buğdaydan ekmek.
Ya açsak denesek mi ya?
Deneyelim abi.
Bence bir dene, aç bakayım. Sanki olmadı, bir yerde bir hata var. Yok, olmuş.
Yok abi ne hatası?
Ee, çabuk şey al Emrecan. Aa, yünler yanacak lan.
Abi slash back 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 back.
Slash back. Şeyleri al. Tamam tamam. Evet gençler, gördüğünüz gibi sistemimiz çalışıyor.
Hı.
Kapattın mı? Kapa kapa. Altı sistemi kapa. Dur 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 dur. Dur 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 dur.
<unintelligible>
Hop hop.
Bozuldu.
Sistem gitti, evet. Onun üzerine soğuk su içeceğiz de. Dur. E, adminlerde slash back çalışıyor.
Ha dur dur geri bende de çalışıyor.
Ha çalışıyor mu? Hani çalışmıyor dediler bana.
Aynen. Çalışıyor çalışıyor. Bak oldu abi, kendi gidiyor zaten, elleme sen ya.
Ha süper şimdi. Tamam ya.
Tamam.
Gençler evet, gördüğünüz gibi <laughs> sistem bu şekilde çalışıyor.
Evet ben biraz korktum açıkçası.
Ben de korktum. Dur.
Şunları bir kırak.
Dur, kırma kırma, koy oraya oğlum.
Ha, bu, bu şey miydi? Ben de söndürmek için koyduk zannettim.
Çık sen, bırak. Sen bu saatten sonra buraya elleme.
Halıları koyuyorum.
Koyma bir dakika. Bir dakika.
Şuna. Abi çalışıyor.
E çünkü şuraya torç.
Tamam kapattım.
Hala var mı içinde lav?
Var var. Ha, gitti ama şimdi.
Ha tamam.
İki tane lavımız. Aa dur şunu da alayım, aldım. Chest'teki şey.
Tamam dur.
Aa dört tane lavımız var, tamam süper.
Tamam.
Aa, şu çalışmaz ki. Sen dispenser'ı da kırmışsın. Ha yok.
Yo ben kırmadım.
Şöyle. Tamam. Şu an sıkıntı yok.
Tamam.
Evet, sistem de <laughs> çalışıyor. Bunu da anladık.
Abi şunu kır ya. Heh.
Neye?
Şu chest'i yanına koy. Ben koyayım.
Dur bir.
Şura. Allah.
Şöyle.
Kırıyorum. Aha.
Şöyle kapatacağım.
Tam bilemeyecekleri bir chest yerde. Heh.
Şuraya bir tane şundan koy.
Şunu koydum abi. Abi altına geliyor da bozmaz mı şöyle?
Da, sen de bozmuyor bozmuyor koy. Az önce öyle çalıştı çünkü.
Tamam.
Şuralarda kapa bitsin.
Tamam. Heh.
Şimdi şeylerin olan yerlere koy.
Hop tamam.
Aa dur. Baltan yok mu ya?
Allah. Kapat abi orayı. Heh. Orayı.
Şunları kır.
Kapatak.
Ee, dur.
Buna bakacak acaba ne kasmışlar chestlerine bakalım. Bilmem ne derken. Bom.
Aynen. Boom olacaklar. Aynen tamam, burası böyle iyi.
Desek buraya T N T de yapardık da şimdi.
Ee, kendi kalemizi mi uçuracağız Emrecan?
Kaleye. He. He.
<laughs> Saçmalama.
Var.
Şimdi e, buraları aslında furnace'larla doldurabiliriz.
Dur. Abi şu arka odayı çok güzel oldu ya. Ne bileyim orada çok dikkatimi çekti.
Aynen fark ettim. Emrecan fırın getirsene. Şuralara fırın döşeyelim.
Getireyim ben. Şunları kırayım hatta ya. Kırıyorum abi şunları.
Nelere?
Şu
Ya ha orada şş, biraz fazla evet ya.
aşırı fazla, gereğinden fazla. Dur.
Şöyle. Tamam çok kırma. Aşırı derecede ihtiyacımız.
Ha tamam, üç tane aldım.
Üç tane az. Getir koy şuraya.
Şuraya bir tane koyayım. Hı. Oraya koyma abi. Ben oraya mı? Tamam.
Ya burası böyle duvar boş gözükmesin.
Şuradan bir blok daha kırayım. Çünkü çok fazla burası ya.
Şöyle. Evet aşırı derecede fazla. Gereksiz yere.
Ha, dur. Heh. Tamam.
Şöyle azar azar kader bize.
Abi üç tane al. üç tane al.
Tamam bitti.
Tamam.
Şöyle koyduk. Aynen burası böyle olsun. Şimdi ne yapalım biliyor musun?
Heh.
Zamanımız var mı diye bakıyorum. Ee, beş dakikamız daha var. Gel.
Bence abi şurayı da birazcık bir süslendirsek mi?
Yok süslendirmeyi bırak bence gel şey yapalım. Ee, hızlı tren.
Ha, rayını, ray yollarını.
Ray yollarını bence bitirelim. Ama gold'a ihtiyacımız var. Şurada vardı gold.
Bende vardı abi gold ya.
Tamam şurada da var. Ben aldım onları.
Tamam.
Ee, gold şey stick. Ama şimdi bir dakika. Ee, stick'in çok ihtiyacımız var. otuz beş tane var. Bir de redstone'a vardı galiba diye hatırlıyorum. Şu kenarları böyle yapıyorduk. Sonra böyle böyle miydi? Evet doğru hatırlıyormuşum.
Meşaleleri koydum, tamam.
Şöyle.
Aha.
Emrecan sen de goldları atar mısın bana?
Tamam. Ne kadar lazım?
elli tane yeter.
Ah gel abi.
Üstüme at, üstüme. Red şeyin üstünde.
Ha.
Ha bir de tamam.
altmış dört kilo attım.
Süper. Şey bir de atsana.
Ney?
Ee, redstone getirir misin? Tamam dur bakayım, yeter belki de.
Al bende var, attım. Tam üstüne attım.
Süper. Goldların hepsini de buraya harcadık ama neyse.
Güzel.
Yok şu kadar kalsın ya.
O kadar kastık ya. Onu da kastık arkadaşlar. Bayağı bir uğraştık.
Ya şey bunları aslında mobile özel atacağım da.
Kastığımız yerleri değil mi abi?
Ha bilmiyorum, atabilirim. De şu an upload hızım bir düzelsin. Bir inip bir çıkıyor.
Hmm, YouTube falan. Dur şimdi.
Hop şöyle. Şimdi
Abi video dışında ben bayağı bir obsidyen kasacağım ya.
Obsidian aynen, onlar hayvan gibi kazmış diğer takım.
Aynen. Direkt Nether'ı suyu koyacağım.
Burası Nether'da su koyamazsın.
Her yer obsidyen olacak Nether'ın. Koyamaz mıyım?
Ha.
Ha.
Herkesin bildiği, yanlış <laughs> bildiği bilgiler bir.
Abi yorumda gördüm ben bunu. Nether'a niye koymuyorsun abi obsidyen?
Hayır olmuyor. Deneyin.
Kandırmışlar beni.
Duygularımla oynadılar Emrecan.
Yatak koy git uyu diyen de var. Bak benim hiç iyiliğimi düşünmüyorlar. Nether'a yatak mı koydu? Ölecek, öldürecekler beni.
Aynen. Şöyle. Dur bir. Dur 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 dur.
Şimdi şurayı kapatayım.
Ha.
Hı.
Şöyle bir dakika. Ha.
Aşağı mı iniyorsun abi bunun gibi?
Yok.
E, çıkmamız için mi?
Hayır. Şuraya bir tane güç vermek için. De orayı sen de koy da hızlı hızlı hani ee, şeyle. Vagonumuz vardı bizim bir tane, dur.
Ne?
Şimdi vagon vagon.
Ha, lol dedim.
Şimdi bunun amacı gençler acil durumlarda.
Bir dakika hapşuracağım ben. Bir olamadım.
Hop tamam sen hapşur. Şöyle.
<laughs> Pardon.
Ee, e, şimdi bu gençler acil durumlarda yapılması gereken bir şey. Ne bu? Nasıl bir şey? Hemen anlatacağım şimdi size. Yani acil bir saldırı anında şunu şuradan kır.
Böyle şey var, Fetih bin dört yüz elli üç taktiği. Filmin.
Şöyle.
Hı.
Oralara çok zikzaklı yapmışım.
Koydum oraya.
Dur. Şöyle.
Ben koyuyorum ışıkları.
Koy koy dostum.
Bir tane kaldı ama. Çalış.
Işık değil o. Redstone torch.
Ha, redstone torch. Redstone ışığı. Koy abi oraya da. Şimdi şuraya.
Hmm. Tamam buraya burada o hızlanmasın.
Hızlanmasın lan, yavaş yavaş.
Şey savaş alanına geliyor. Şimdi buradan ilk yerimiz burası. Ama şimdi durun bir. Ee, şurada da demir var bayağı. Şuna
Berkay da arkadaşlar en yakın zaman dönüyor yani, çok az kaldı. Büyük ihtimal iki bölüm sonra savaş olur abi değil mi?
gel. Yok o kadar derken olmaz da.
Olmaz ama.
Çünkü market girecek ya sisteme. Gel be.
Ha. Beni
Woohoo!
Tamam, savaş anında direkt buraya gelebiliriz Emrecan. Bak onlar bu fikri düşünemediler ama bizden şimdi görür yaparlar.
Aynen. <laughs> Yapacaklar.
Neyse.
Şimdi eee abi onların kaleleri daha mı yüksek bizden?
Ee, gel gel şimdi bir de. E, ya bizimkinin ağaç olması daha iyi, boş ver.
Aynen. Arka, savaş anında T N T atarla ta arkaya gidiyormuş, ne gülerim be.
Şimdi e, gel. Şimdi gel Emrecancığım.
Neredesin abi?
Gel.
Heh, gördüm. Geliyorum, geliyorum.
Şş, şimdi bir de
Abi tuzağı buraya da yapabilirdik aslında. Dörtlü chest.
bekle Emrecan, her şeyin zamanı var. Sana da video çekeceğiz daha.
<laughs>
Of. Şöyle.
Ben kırdığım yerlere sen şey koy abi.
Kırma kırma oraları, bir dakika. Oralar en sona, bir dakika. İlk önce şuraya.
Tamam.
Bak şimdi savaş e, anında biz her an her yerde olabiliriz.
Aynen.
O yüzden buraya yapacağımız sistem şu. E, gel Emrecancığım.
Hop.
Şimdi şöyle. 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 Buraları kır.
Hı hı.
Böyle. Sen de kenarına aynılarından yapar mısın?
Tamam. Ama bekle, taş Aa, varmış, tamam.
Böyle.
Tamam. Şöyle şöyle. Sola sola.
Şöyle. Dur.
Tamam, yaptım abi.
Şimdi hop.
Dur, o dönmez ki, şuradan dönecek.
İşte onu bir şekilde ayarlayacağız. Bir dakika. Şuradan bir kıralım.
Tamam.
Şöyle.
Şu, abi birazcık şu, geriye doğru yapmamız lazım.
Geriye doğru yapamayız çünkü o da buradan giriyor. Böyle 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 gelecek. Buradan böyle yürütsek onu.
Ha, oraya değil, şuradan şuradan geçer mi o?
O zaten şurada direkt duracak.
Ha, duracak mı? Tamam o zaman.
Çünkü hani bu tarafa, bu taraftaki atarların oraya gelecek.
Anladım anladım.
Şöyle buraları hızlandırılmış ver.
Sen koy abi. Dur şu koyayım.
Şöyle şuradan alsa ne kadar güzel olurdu enerjiyi de. Şunu kırayım da şuradan alsın enerjiyi.
Döndürdüm.
Şimdi dur. Onu şöyle.
Koy abi oraya. Aşağı inerken hiç koymamıza gerek yok.
Dur.
Heh.
Aa, buraya bu olmaz ki. Dönemeçte. Hop dur be.
Aa bak burada gizli oda olur abi bayağı bir ha.
Bir saniye. Olur olur.
Bak, hani evde merdivenlerin altında oda oluyor ya, onun gibi.
Dur. Şuradan versek. Alıyor buradan da enerjiyi.
Tamam.
Ee, şöyle.
Ben şuraya bir gizli odayı bir açayım.
Of. Var ya süper oldu Emrecan. Sana çok ciddi diyorum.
Var ya. Abi şansları yok ya, şansları.
Yani biz çok taktiksel yaptık her şeyi.
Ha, öyle direkt saldıracağız da ta hepsini atacağız da değil de taktik yani.
Aynen.
Aynı anda hepsini çalıştırmak.
Şöyle.
Sırayla kaleye girer girmez hepsine sıra gelecek.
Şöyle. Aynen aynen. Orası öyle de.
Abi savunma mı yaparız, saldırma mı? Onlar mı saldırsın ilk?
Tabii ki de biz savunacağız ilk önce. Ondan sonra çi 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 yapacağız. Şimdi burası da böyle oldu. Tamam. Şimdi Emrecancığım gel.
Geldim.
Geldim be ya.
Geldim. <laughs> Dur.
Şimdi oradan geçmez kafalarımız.
Emrecan'da öyle bir kafa var ki. <laughs> Ozan takılıyor ya öyle.
<laughs> Ama abi benim harbiden gerçekte kafam çok büyük ha. Sen benim bebeklik fotoğrafımı gör.
Emrecan.
Şeye benziyorum. Kime, kime benziyorum bilmiyorum.
Tamam. Anladık. Tamam ya, bu bölümümüzün sonuna gelelim arkadaşlar. Daha çok Age of Minecraft istiyorsanız videoyu beğenmeyi unutmayın. Kalemizi bu şekilde savunmaya hazırlıyoruz. Hoşçakalın.
Bye bye.